Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC hakkında konuşacağız. LUNC Coin için önemli haberler var, pozitif haberler var. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. İlerleyen süreçte LUNC Coin'e nasıl fiyatta etkisi olur? Bunlarla ilgili kendi fikirlerimi paylaşmaya çalışacağım. İlk olarak genel tabloya baktığımızda yüzde sıfır nokta yirmi altılık yükseliş ol-, düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Ee, çok bir değişiklik yok fiyat bazlı baktığımız zaman. Dün işte Bitcoin sebeple bir ufak düşüş yaşandı fakat sonrasında toparlandı. Ee, bunun yanı sıra hacmine baktığımızda yüzde otuz altılıkta yükseliş görüyoruz. Burada da yirmi buçuk milyon dolar seviyesine ulaşmış durumda. Ee, pozitif olan şey şu, CoinMarketCap verilerine göre seksen birinci sıradan sekseninci sıraya yükselmiş oldu. Evet, fiyatta çok bir değişiklik yok fakat bir sıra ilerlemiş oldu. Bunun yanı sıra dolaşımdan da arzlar çekilmeye devam ediyor. Geçtiğimiz hafta işte on milyar seviyelerinde LUNC dolaşıma girmişti tekrardan stake sebepleriyle birlikte, stake'i bozulan coinlerin sebebiyle. Ee, şu anda ise onlar yeniden yavaş yavaş azalmaya başladı. bir buçuk iki milyarlık dünden bu yana LUNC Coin'in dolaşımdan çekilmiş olduğunu da söyleyelim. U S D C'ye geldiğimiz zaman U S D C'de çok daha pozitif bir hava olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımızda yüzde bir buçukluk bir yükseliş var. Fakat hacminde yüzde yüz yirmi birlik bir yükseliş görüyoruz. Bunda da, e, insanların artık yavaş yavaş beklentisinin arttığını söyleyebiliriz U S D C için. E, baktığımızda yirmi bir, yirmi bir milyon dolar seviyelerini aşmış durumda ve LUNC Coin'i geçti hacim açısından. Bu da, e, U S D C'nin biraz daha şu anda ön planda olduğunun bir diğer göstergesi. sekiz yüz milyon yakımı herkes bekliyor. Bu sebeple insanlar, e, alımlara başladı. Yani gayet normal bir şekilde, e, U S D C alıp biraz daha bekleme moduna geçtiler. Bu sebeple hacmin e, dünden bu yana artmış olduğunu da yeniden söyleyelim. Grafik aşamasında da söyleyebileceklerimiz LUNC için, e, yine hemen hemen aynı diyebiliriz. Şu anda bir, e, dirençle karşı karşıya, hareketli ortalamanın, e, direnciyle karşı karşıya. Buranın yukarısına kırabilmesi durumunda yetmiş dokuz seksen seviyelerini görebiliriz. Çok büyük yükselişler olmasa da o seviyeleri görebileceği, görebileceğine inanıyorum. Aksi takdirde yeniden yetmiş altı yetmiş sekiz kanalına düşecektir ve bu seviyeler arasında gitgeller yaşayacaktır diye düşünüyorum. R S I'de şu anda pozitif bir ilerleyiş söz konusu. Yani baktığımızda, e, hareketli ortalamanın üzerinde ve kendisini yukarıya atmış durumda. Yine dört saatlikte de baş kaldırmış ve yukarıya doğru ilerleyişini başlatmış. dört saatlikte de yine pozitif bir ilerleyiş gözüküyor. Fakat burada da yine yetmiş dokuz seviyelerinde bir direnç söz konusu. Bu hacimle buralar kırılır mı? Bunları ilerleyen saatte göreceğiz. Belki hacim artışı olacak. Bunu da bilemiyoruz. Fakat şu anki bulunduğu noktada birazcık, e, yetmiş dokuz seviyelerine takılacak gibi duruyor eğer yükseliş gelirse.
Günlük tabloya da bakacak olursak günlükte de yine e, baskılı bir şekilde ilerlediğini söyleyelim. Şöyle R S I'da çok düz bir şekilde ilerliyor. Bu e, açıkçası en önemli sıkıntılardan bir tanesi. Evet, fiyatta bir düşüş var fakat R S I bazlı, bazlı baktığımızda çok büyük değişiklikler olmadığını görüyoruz. Sürekli aynı seviyelerde kaldığını ve hareketli ortalamanın da sürekli altında kalıp bir şekilde baskılandığını tekrar tekrar söyleyebiliriz. Ee, burada durum ne olacak peki? Bunu da söyleyelim. Şu anda yeniden bir test aşamasında. Bu testin yukarıya kırılımı acaba sekiz yüz milyon U S D C ile birlikte gerçekleşir mi? Bunu göreceğiz. Çünkü ne zaman gerçekleşse burada da görüyorsunuz sert bir yükseliş görüyoruz. Aynı şekilde burası için de bunu söyleyebiliriz. Ee, burada buranın üzerine kırılması ile birlikte çok sert bir yükseliş gördük ve kendisini o yaklaşık on bir seviyelerine kadar, on bir beş yüz seviyelerine kadar atmıştı. Yine buna benzer bir tablo görebiliriz. Bu sebeple ilerleyen süreçte benim beklentim, e, U S D C'nin bir, bir dolar olmasıyla birlikte tabii, e, çok daha üst seviyeleri göreceğiz. Fakat kısa vadede sekiz yüz milyonluk yakımla U S D C'ye yeniden bir güven kazanılacak. Bu sebeple ben, e, LUNC'da da buna benzer yükselişler görebileceğimize inanıyorum. Çok daha üst seviyeleri göreceğiz. U S D C'nin bir dolar olmasıyla birlikte de LUNC'da belki geçen seneden ve hatta çok daha ileri seviyeleri görebileceğimize inanıyorum. E, grafik aşamasında da söyleyebileceklerimiz bunlar. Dilerseniz haberimize geçelim. E, haberimiz güzel bir haber. Binance U S D C için yeni bir parite açtı. Binance borsası U S D C U S D T paritesinde spot grid ticaretini açacak. Spot grid al sat, al ve sat emirleri vererek piyasa dalgalanmalarından kar elde etmeyi hedefleyen bir alım satım stratejisidir. Bir nevi bot kurma olayı olarak düşünebiliriz. U S D C'de spot grid ticaretinin aktif edilmesinin sonucu olarak Binance borsasında U S D C alım satım tahtasında daha fazla işlem robotu göreceğiz. LUNC alım satım tahtasında da bu robotları sık sık görüyoruz ve fiyatının baskılandığını düşünüyoruz demiş. Ee, bu aslında hem negatif hem pozitif açıdan, e, bazı sebepleri var. Zaten burada da bahsetmiş Terra Haber portalı. İlk olarak çok fazla robot oluyor zaten. Çok fazla bot olduğu için fiyat belli bir şekilde aslında baskılanıyor ve, e, burada R S I'da da düz bir şey görmemizin sebebi açıkçası bu. E, fiyat belli şekilde sürekli aynı yerlerden alım satım işlemleri, e, ve işlemler konulduğu için fiyat belli şekilde aslında birazcık baskılanıyor. Fakat şöyle de bir durum söz konusu. İnsanlar hani bu şu anda zaten çok dalgalanmış bir piyasa var. Çok dalgalı bir şekilde ilerliyoruz. Bundan çok fazla etkilenmiyor. etkilenmiyor. E, böyle de bir pozitif durumu var. Bunun yanı sıra zaten Binance'ın U S D C gibi, e, bizim için kıymetli olan bir coin'e değer vermesi de yine e, önemli. Çünkü baktığımızda Arkham yeni çıkan bir coin, Pepe son günlerde popüler olan ve WorldCoin yanılmıyorsam V L'de. E, yine bu da son günlerde popüler olan coin. Bunların arasında U S D C'yi de eklemiş olması bizler için çok kıymetli. Hani baktığımızda bu tabloda pozitif olarak bunu yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. U S D C için pozitif haberler gelmeye devam ediyor. sekiz yüz milyon yakımı bekleyeceğiz. sekiz yüz milyon U S D C'nin yakımı ile birlikte, e, insanların beklentisi çok daha yukarı seviyelere aşmış durumda. Belki U S D C'de yeniden bir dolar seviyelerini göreceğiz ve LUNC'ta da bununla birlikte bir düzelme görebiliriz. E, bunların hepsi beklenti. Şu an için, e, LUNC'ta ve U S D C'de pozitif haberler geliyor. Evet, fakat ilerleyen süreç bize nasıl bir ilerleyiş yaşayacağız bunu gösterecek. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, sizlere M E X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M E X C borsasında yirmi U S D T değerinde çok kolay bir şekilde kazanabileceğiniz etkinlik var. Ee, yapmanız gerekenler bizim linkimizde M E X C borsasına kayıt olmak. Sonrasında da yedi gün içerisinde, eğer işte vaktiniz varsa o gün içerisinde, yoksa bu yedi gün içerisinde de yapabilirsiniz. K Y C doğrulamasını tamamlamak. Ee, bunu yaptığınız takdirde yirmi U S D T değerinde vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. yirmi U S D T'yi kazandıktan sonra eğer on beş bin dolarlık, yani on beş bin U S D T değerinde vadeli işlem hacmi oluşturursanız hem siz hem biz beş M X ödül kazanıyorsunuz. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yapmanız gerekenler dediğim gibi çok basit. Ee, açıklamadaki linkten veya yukarıdaki çıkan karttan M E X C borsasına kayıt olarak bu etkinliğe katılabilirsiniz. Şimdi videomuza devam ediyoruz.